Şeyhim. Cerkutay. Kardeş burayı didik didik edeceğiz.
Edeceğiz. Bulacağız kardeşim. İnşallah.
İnşallah. Saltuk. Suyu da iki alp yolla. Şeyhimden haber gelirse bilelim. Haydi. Alplar! Haydi! Aramaya devam. Dağılın.
Göktuğ iyi haberlerle gelir beyim inşallah. Heh.
İnşallah gelecek balam. İnşallah.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Göktuğ.
Beyim, pusu yerine vardık. İz çok. At izi it izine karışmış. Her yere baktık ama şeyhimi bulamadık.
Bala. Bala sabırlı olasın.
Baba. Babam. Babam. Ay iyisin çok şükür. Allah'ım çok şükür. İyisin çok şükür.
Şeyhim. Şeyhim. Kim etti bunu? Gelsin hele, kim etti bunu?
Sözü hikmetli Oğuz'un ışığı Edebalı Konya güzergahında hain bir pusuya düşmüş. Senin gibi yüce bir beye yakıştıramadım. Tedbirsiz nasıl yollarsın Konya'ya Osman Bey?
Osman Bey.
Şeyh Edebalı, Konur Alp'ın sayesinde burada hayatta bizimle.
Şeyhim. Haydi. Allah.
Haydi şeyhim.
Şeyhime bunu kim etti? Diyesiniz hele.
Kimin canını yaktıysan o. Koses. Nedenini hepimiz biliriz. Bugün Edebalı'nın canına kastedenler yarın ne yapmaz? Mari'yi almak için durmayacaklar. Koses'in kız kardeşi verilmezse ortalık karışacak. Canlar yanacak. Nizam bozulacak. Senin gibi bilge bir bey doğrusunu yapacaktır.
Yapılması gereken aşikardır.
Bize sığınan Mari'yi can bedenden çıkmadıkça asla teslim etmeyeceğiz. Hakikat iki kanatlı bir kuştur. Biri Kur'an, diğeri Töre'dir. İkisi de böyle söyler.
İşte inat. Ağzımızdan çıkacak her kelam Türk'ün selahiyeti içindir. Türkmen'in başına geleceklerin mesuliyetini alır mısın Osman Bey? Hı? Turgut Bey? Peki ya sen? Kayının ulusu, hepsinin büyüğü Gündüz Bey. Senin sözün nedir?
Bey sözü üzerine söz söylemek bize düşmez.
İyice tartıp düşünesiniz. Kararınızı duymak için size yarına kadar mühlet veririm. Yapmanız gereken sulha riayet göstermeniz.
Vaziyet iyi görünmez Osman Bey. En iyisi ben Mari'de alıp kendi obama döneyim.
Mari gayrı bizimledir. Sen de gayrı bizimlesin Turgut Bey.
Ey dersin Osman Bey. Var olasın. Ama zarar görecek herkes benim yüzümden. Bırakasın beni. Daha fazla müşkül duruma sokmayayım sizi. Obama gidip cenk için hazırlık edeyim.
Ne cengi? Cenk bize düğündür deriz. Lakin karıştırmayasın. Madem bize mühlet verdi, o vakit biz de nihai kararımızı düğün toyuna davet ederek veririz. Tez hazırlıklar başlasın. Mari ile düğünün vardır.
Ah Osman Bey. Benim bu zor vakitlerimde yaslanacak dağ oldun. Yer baskısı da millet baskısı beydir. Ben seni gördüm. Yolunu anladım. Bundan gayrı benim beyim de sensin. Elini pusatına her attığında kınından çektiğin benim kılıcımdır. Senin yolun benim yolumdur. Bu can da o yola fedadır. Gayrı bizi ölüm ayırır Osman Bey.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.